Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Vedat Komiser. Arkadaşlar ben buraya düştüm ya, o dev beni kovaladı, buraya geldim. Arkadaşlar kurt adam ormanına geldim ama görüyorsunuz bir tane kurt adam orada, gidip konuşsam mı? O dev beni kovaladı ya hep. Merhaba kurt adam. Kurt adam. Hiç dinlemiyor. Gül vereyim mi? Kırmızı lale, kurt adam dostluğumuz, simge, anlarsın ya. Bana bak. Böyle kaçarsın lan. Kurt gibi at. Hayvanın önde gideni. Bir tane çiçek, bu da ormana hediyem olsun. Arkadaşlar yani diğer polisler beni aramaya çıkmıştır yani büyük bir ihtimalle. Ahmet Bey öyle bir şey söylemiştir inşallah. Evet arkadaşlar, akşamları da zombiler var. İnşallah o tepe gözle o devle bir daha karşılaşmam ya. Lütfen bu tarz videolar için like atıp abone olun arkadaşlar. Gerçekten arada sırada yani kaç gündür video atmıyorum. Neden atmıyorum arkadaşlar? Farkındaysanız arkadaşlar sınavlarınız başladı. Sınavları çalışmanız lazım. Evet arkadaşlar. Yani 3'ler olsun 5'ler olsun arkadaşlar. Eminim ki izleyicilerimin hepsi 5'ten aşağı yoktur ama yine de sınavlar başladı arkadaşlar. O yüzden sınava çalışmak daha iyi bir şey. Küçük tavşan. Güzel tatlı bir tavşan ya bu. Arkadaşlar evet. <clears throat> Diğer video çok iyi izlenmiş arkadaşlar ve ama like'ımız az arkadaşlar. Lütfen daha çok gayret edelim. Bu tarz videoların devamı için like atalım. Dediğim gibi arkadaşlar video atmamamın nedenleri oluyor. Neyse. İnşallah benim ararlar ya. Burada daha kalmak istemiyorum. Bir bakar mısınız arkadaşlar etrafa? Çok kötü ya. Kalmak istemiyorum ben burada. Her yeri aradık. Sadece bir tek bu kurt adam ormanı kaldı. Vedat komiser burada yoksa komiserimizi kaybettik. Ama bu bizim için kötü ama Halil polis için çok iyi olacak. Çünkü Vedat komiserden sonra o komiser olabilir. Vedat komisere belki bir şey yapar ya. Selim Bey'in oğlu Ahmet Bey beni görevlendirdi. Ben bulmam lazım ya Vedat komiseri. Vedat komiser, duyuyor musun? Vedat komiser. Kurt adamlar yemesin onu. Bazıları iyi ama bazıları karanlık olunca saldırabilirler. Evet. Vedat komiser. Troll var burada. Arkadaşlar troll. Troll var. Öldürme. Nerede bu? Trollün sesini duydum arkadaşlar. Arkadaşlar sesini duydum. Kaç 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 kaç. Nerede bu? Öldüreyim mi acaba? Gitti mi? Evet gitti büyük bir ihtimalle. Şuradaki ne acaba? Troll olmasın.
Kim? Şöyle bir zıplayayım arkadaşlar. Yok, troll yok. Neyse. Neyse arkadaşlar, trolü bulamadım. Devam edeyim ya. 64 tane mermim kaldı. Ben ne yapacağım ya? Belki silah sesimi duyar. Vedat komiser. Şarjörüm de azaldı. 64 tane şarjör bugüne yetmez yani. Evet. Vedat komiser, duyuyor musun? Komiserin hayatta, komiserin sesini duy, ya polisin sesini duydum eminim. Ben gideyim şuradan da. Şöyle. Neredeydi o? O da ne arkadaşlar? O da ne, bir gideyim yanına. Belki dost canlısı bir şeydir ya. Troll arkadaşlar. Troll bana bak. Pişt. Bana bak lan. Taşa dönüştü arkadaşlar. Bana saldırmaya çalıştı, taşa dönüştü. Oo, taşa dönüştü arkadaşlar. Evet. Öyle taşa dönüşürsün. Neden oldu acaba ya? Pis hayvan senin. Hayvansı gibi bir şey.
Yardım et.
Konuşuyor arkadaşlar.
Benim adım Çetin, yardım et.
Çetin mi?
Evet, Çetin.
Çetin mi? Çetin diye bir troll adı mı olur?
Şaka yaptım, şaka. Ha ha ha. Benim adım Huysuz. Yardım et bana, taşa dönüştüm.
Sana nasıl yardım edebilirim?
Beni ağacın gölgesine sürükle.
Tamam. Bana bak, huysuz, huysuz musun nesin? Sakın bana bulaşma. Bulaşmayacaksın, tamam mı?
Tamam küçük insan. Sen bana yardım ettin. Ben de seni koruyacağım. Akşam zombileri de kurt adamları da döveceğim. Seni koruyacağım.
Tamam. Teşekkür ederim huysuz.
Rica ederim küçük insan. Sen bana yardım ettin. Ama dikkatli ol. Benim burada bir dostum var. Adı Tepegöz.
Tepegöz mü?
Evet, adı Tepegöz. Dikkatli ol, seni yiyebilir. Benden küçük ama birazcık kısa olmasına rağmen çok güçlü.
Bir de Tepegöz'le mi uğraşacağım? Zaten bir tane devle uğraştım.
Ben bilmem. Benim yanımdan ayrılma. Ne cüretle bana vurursun?
Özür dilerim, elimdeydi.
Tamam, sen git şimdi yat. Akşam olunca gel yanıma. Sana kimse bulaşamaz. İstersen burada yat. Ben seni korurum.
Tamam. Şurada uzanayım yatayım.
Bu eti de al ye.
Tamam. Şöyle. Ne eti ya bu? Bir bakayım. Troll eti mi?
Evet, ben başka trolleri de yerim. Küçük trolleri.
Tamam. Küçük eti de yiyelim. Neyse oturalım yatalım ya. Kalktım işte, şu eti de yiyeyim ya. Aa, ne oldu bana?
Ne olacak? Trole dönüştün.
Nasıl yaptın bunu bana huysuz?
Ben bilmem, artık bendensin. Küçük troll, artık benim oğlumsun. Kimse seni alamaz elimden.
Aa, <coughs> trole dönüştüm.
Aa, artık trolüm ben. Aa, şu ağacı kırasım geliyor. Aa, daha çok yiyeceğim troll eti, troll eti. Aa, trollük. Aa, kır şurayı. Aa, aa, çok güçlüyüm ben. Evet, aynen benim oğluma yakışanı yapıyorsun. Biraz daha yiyeceğim. Trollük. Artık benden ayrılmayacaksın değil mi? Hayır baba, senden ayrılmayacağım. Evet, artık ben bir trollüm. Yatayım şurada. Huysuz baba, bunu döveyim mi? Döv oğlum. Seni döverim kurt adam, git.
Abi Allah'ını seviyorsan.
Gördün mü huysuz baba, ben gidip başkalarını da döveceğim. Evet. Evet, gideyim, şurada başka kimler varmış. Kim bana meydan okuyabilir ki burada? Çok güçlüyüm ha. Ne? Bu da kim? Bana bak lan zibidi, sen bana meydan mı okuyorsun? Etimi yiyeyim de şununla dövüşeyim birazcık. Nereye kaçıyorsun? Seni döveceğim, kaçma. Boğa adam. Al lan. Kral boğayı da dövdüm. Ben çok güçlüyüm. Huysuz baba. Huysuz baba. Kral boğayı da dövdüm. İyi yaptın oğlum. İyi yaptın. Yat şimdi, güçlen, et ye.
Huysuz baba. Oğlum beni gölgeye sürükle. Ah. Yine yatma zamanım geldi. Tamam huysuz baba. Ah. O bana ne biçim vurdu? Kaçmam lazım. Ah, sırtımı kırdı ya. Bu insanlar bile troll gibi olmuş ya. Ah. Bu neydi ya? Trollümsü insan gibiydi. Çok güçlüydü. Kaç kaç. Kaç bu adam. Neyse ben Vedat komiseri aramaya gelmiştim. Ah. Beni Ahmet Bey yolladı da Vedat komiser nerede? Yoksa o Vedat komiser miydi ya? Gidip Ahmet Bey'le konuşmam lazım. Buradaki polise de söyleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.